Değerli belediye başkanım, ilçe başkanım, İl Genel Meclis üyesi arkadaşlarım, Petrol-İş'in değerli şube başkanı ve Etibor ailesinin değerli emekçileri ve değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tabii bu toplantı bana iki toplantıyı hatırlattı. Birincisi Tekel satılmadan önce Tek Gıda İş Sendikası üyesi işçi arkadaşlarımızla böyle bir platformda bir araya gelmiştik. Ne oldu, akıbetinin ne olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Daha sonra da Liman İş Sendikası'nın işçileriyle limanın özelleştirilmesi kapsamında bir araya geldik. Onun da akıbetinin ne olduğunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Şimdi Türkiye'de demokrasinin tek kalesi olarak gördüğümüz ve gerçekten de özgürlükçü çoğulcu demokrasinin teminatı olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin varlığının toplum için ne anlama geldiğini hepiniz takdir ediyorsunuz. Bana göre de gerçekten emek cephesinin teslim alınamayan kalesi şu anda Petrol Sendikası'nın üzerinde de ciddi, ciddi anlamda bir saldırı olduğunu ben görüyorum. Şimdi değerli arkadaşlarım, bakın size iki tane rakam vereceğim. Önceki gün parlamentoda darbelerin, Türkiye'de darbelerle hesaplaşmak adına bütün dört partinin de oy birliğiyle ilk defa mecliste oy birliğiyle bir araştırma önergesi kabul edildi. Türkiye darbelerle hesaplaşsın. Şimdi darbelerin en ağır tahribatı nerede yaptığı ile ilgili iki rakam vereceğim sizlere. Yıl 1980, Türkiye'nin nüfusu 42 milyon. Sendikalı işçi sayısı 5 milyon 700 bin. Yıl 2012, Türkiye'nin nüfusu 72 milyon, sendikalı işçi sayısı 560 bin. 5 milyon 700 bin, 560 bin. O faşist darbelerin faturasını kimin ödediğinin en açık kanıtıdır. Bu kadar nettir bu fotoğraf. Bedel ödeyen solcular, aydınlar, yargılanan, sürgülenen insanlar, işsiz kalan emekçiler, sokaklarda şu anda açlık sınırında çalışan taşeron işçisi kardeşlerimiz. Bakın böyle bir tablo var. Şimdi değerli arkadaşlarım, Bor gerçeğine geldiğimizde, tabii biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak başından beri bu süreci çok yakından izliyoruz. Genel Başkanımız, bölge milletvekili olarak ben, bu konu gündeme geldiğinde şunu düşündük bir anda. Ya ne oldu birdenbire? Etibor'un rakamları ortada. Bir başarı öyküsü var. Bakın, şimdi AKP'li sözcülerin yaptığı açıklamaların gerçeklerle örtüşmediğini sizlere söylemek istiyorum. Geçenlerde AKP Genel Başkan Yardımcısı Sayın Edip Uğur buraya geliyor ve burada bir basın toplantısı yapıyor. Diyor ki, özelleştirme yok, nereden çıkardınız bunu diyor.
Şimdi arkadaşlar ben hukukçuyum. Bakın. Burada getirilen tasarıda açık bir şekilde bor madenlerinin üretimi ve zenginleştirilmesi, teknik, ticari ve ekonomik sebeplerle ürünün mülkiyeti ruhsat sahibinde kalmak üzere 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu hükümleri çerçevesinde ihale edilmek suretiyle 3. şahıslara gördürülebilir. Ancak 3. şahıslara gördürülecek işlerin ihale süresinin 3 yıldan fazla olması durumunda konuya ilişkin talepler Yüksek Planlama Kurulu'nda karara bağlanır. Gerekçesinde de, ön gerekçesinde de Bakanlar Kurulu'na da bırakmıyor. Eti Maden Genel Müdürlüğü'ne bırakıyor. Şimdi arkadaşlar şunu çok açık ve net bir defa söylemek gerekiyor. Türkiye bir hukuk devleti ise, ki biz öyle olduğunu söylüyoruz. Her ne kadar yargının emir ve talimatla hareket ettiği bir dönem, bir süreç yaşıyorsak da Türkiye'de hala namuslu, vicdanıyla karar veren hakimlerimiz ve yargıçlarımız var. Bakın anayasamızın 168. maddesi demin başkan değindi. Çok açık ve net bir şekilde devletin tabii kaynaklarının devletin hüküm ve tasarrufu altında olduğunu söyler. Bakın bu çok önemlidir arkadaşlar. Neden böyledir bu? Kaz Dağları'nın altındaki çıkacak altın madeninin rantını özel imtiyazlı bir şirket götürmesin. Çünkü o halkın malı. Sadece Vanlı'nın, İzmirli'nin, Samsunlu'nun, Antalya'nın malı değil. Oradaki varlık tüm halkın malı olduğu için devletin doğal kaynakları, tabii servetleri devletin ve halkın malı olarak kabul edilmiştir. Anayasa hükmüdür. Borlara gelince birkaç şeyi de paylaşacağım sizlerle. Türkiye'de şu anda hiçbirimizin aklının hayali almayacağı büyük bir zenginlikle karşı karşıyayız. Bakın böylesine çok önemli. Şimdi biz bununla ilgili AKP'li sözcü arkadaşlarım diyor ki, efendim burada özelleştirme yok diyor. Hizmet alımı var. Bu bir defa Türk Ticaret Kanunu'nda ticari işletmelerin tanımı belli arkadaşlar. Ticari işletmeler Türk Ticaret Kanunu'nda şeyi tanımlanmış, görev alanı tanımlanmış. Kar için çalışan kurumlardır. Burada kanunda üretimi ve zenginleştirilmesi diyor. Ben size bir örnek vereceğim. Bu konuda genel merkezimizde bize briefing veren bir yüksek lisans sahibi ve Türkiye'de saf boru elde etmiş arkadaşın ifadesi. Arkadaşlar 90 ton çeliğe 3 cc saf bor kattığında değerinin 1000 dolardan 14.000 dolara çıktığını söylüyor.
Ve şu anda roket sisteminde kullanıldığında bor, mevcut roketlerden 4 kat daha fazla hızlı hareket ettiği ve savaş üstünlüğünü mutlak anlamda ele geçirdiğini ifade ediyor. Bakın böylesine önemli bir zenginlik ve bir dünya şeyiyle karşı karşıya. Stratejik itibariyle dünya rezervlerinin %72 bize ait şu anda. Ve yakın bir gelecekte, bakın Eti Maden'in kendi rakamları bunlar. Eti Maden dünya tüketiminde aldığı pay 11 yılda %29'dan %47'ye yükselmiş şu anda Türkiye'de. Ve yine Eti Maden'in rakamları 10 yıllık bor kimyasalları üretim hedefi 5,5 milyon ton ve net satış geliri 2,5 milyar dolar. Şimdi şu anda zaten taşeron şirketler vasıtasıyla siz zaten alıyorsunuz, şu anda hizmet alımı yapıyorsunuz. Neden şu anda böyle bir yasaya gerek duyuyor? Bakın işçi arkadaşlarımızın taşeron, part-time, sözleşmeli gibi köle anlayışıyla çalıştırılmasının çok ötesinde bir şey var burada. Değerli arkadaşlar, Petrol Sendikası arkadaşlarımızın işte sendikasızlaştırma, örgütsüzleştirme, onlara kul köle olmasının da ötesinde çok daha önemli bir şey var. Yani dünyanın petrolden de öte çok önemli bir stratejik madeninin kontrolünün başka şirketlere geçmesi ihtimali var. Yani ben bu nedenle başından beri değerli başkanımla birlikte derhal bu konuya hem emek cephesinde yaratacağı ağır tahribat sizlerin üzerinde. Bir defa demin söyledi başkan, sizin ekmeğinize açıkça göz koyuyor. Onu ben görüyorum. Bakın herkes de görsün bunu. Hatta bu öyle bir noktaya gelecek ki bu siyasi bir argümanın ötesinde değerlendirmemiz gereken bir şey. Az önce söyledim. Petrolden çok daha stratejik ve kaynak itibariyle Türkiye uçuracak kaynaklara sahip. Böylesi önemli. Rakamları sizler de biliyorsunuz. Biz ne yaptık bununla ilgili? Değerli arkadaşlar, bor madeninin Türkiye'deki stratejik önemi, dünya stratejik önemi ve bu AKP'nin de şu anda temsil ettiği neoliberal politikaların emekçiler üzerinde yarattığı ağır tahribatı en iyi görenlerden bir arkadaşınız olarak derhal CHP Genel Başkanımızla Kılıçdaroğlu ile çok yakın bir bilgi paylaşımı yaptı. Ve ben hemen bir araştırma önergesi verdim. Daha basında çıktığı anda meclise borların, borda çalışan kişilerin durumu ile ilgili, oradaki emek sorunları ile ilgili, borun gelecekte dünyada ve Türkiye'de etkileriyle ilgili bir araştırma yapılmasını milletvekili arkadaşlarımızın büyük bir bölümünün imzasıyla verdim. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki hafta bor günlerine gelecektir. İki, Petrol Şube Başkanımızla birlikte, bölge milletvekillerimizle birlikte mecliste basın toplantısı düzenledik ve derhal o gün Halk TV'de canlı yayına başkanla birlikte gittik ve bununla ilgili kamuoyu araştırması yaptık. Daha sonra ben Halk TV'de bir kez daha canlı yayına katılarak bu konuyu bir kez daha işledim. Genel Başkanımızla görüştük. KİT komisyonundaki arkadaşlarımız ve ben bölge milletvekilleri birlikte genel merkezimizde arkadaşlar Maden Mühendisleri Odası Genel Sekreteri ile ve bizim bu konuda devlet planlama uzmanımız Aykut arkadaşımızla birlikte İstanbul Milletvekili genel merkezde bir gece gece yarılarına kadar bu konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunduk. Gördük ki hani derler ya minareyi çalan kılıfını hazırlar. Arkadaşlar bunlar camiyi çalacaklar. Bizim gördüğümüz o. Minare gitse iyi, cami gidiyor. Yani 3-5 tane arkadaşımızın sendikasız kalması vesaire falan filan kaldı. Mücadele ederiz gene. Ama bunun ötesinde 72 milyon insanın hakları gidiyor. Kaygı burada bizde. Ben istiyorum ki 1000 dolarlık rant 14 bin dolara çıkıyorsa bunun rantını Türk halkı yesin. Türk halkı yesin. Esas durulması gereken bu. Çok büyük bir olay var burada. Ve yine önümüzdeki hafta genel kurula bu konu geliyor. Şimdi AKP'li sözcü arkadaşlarımız geliyor burada diyor ki özelleştirme yok burada. Arkadaşlar bu açık açık özelleştirme. Yani ben buradan sormak istiyorum. AKP'li sözcü Sayın Edip Uğur'a sormak istiyorum. Şu anda Etibar işletmelerine geldi mi? Petrol Sendikası'nın taraflarıyla görüştü mü? Bu insanların görüşü ne? Biz buradan asla Cumhuriyet Halk Partisi olarak siyasi rant sağlayalım da hesabı peşinde değiliz. Tek kaygımız var. Birincisi, açlık sınırında çalışan insanlarımızın üzerinden kan emerek kimse zengin olmasın. Oradaki arkadaşlarımızın dünyada ve Avrupa Birliği ülkelerinde evrensel insan hakkı olarak kabul edilen örgütlenme hakkını, sendika hakkını tanıyan kamu işletmelerindeki arkadaşlarımız işlesin orada. Teknoloji ise teknoloji. Devlet bugüne kadar başarı grafiğini %29'lardan %47'lere çıkardıysa ve gelirimizi en az 2 kat arttırdıysa bugünkü çalışan işçi arkadaşlarımız da, memur arkadaşlarımız da bunu başarır. Neden şu anda böyle bir yasaya ihtiyaç duyuyorsunuz? Bunu bir defa dikkatlere sunmak istiyorum. Sonra ticaret kanununda ticari işletmelerin tanımı belli. Nasıl kontrol edeceksiniz? Bize şeyi söylediği gibi şu anda Eti Maden saf bor yapamıyor. Ama bir arkadaşımız Türkiye'de bir saf bor elde ettiğini ve isteyen istediği kadar verdiğini söylüyor. Eğer onun ürettiği çeliğe 3 cc'lik saf bor katarak 1'e 14 kat bir katma değer elde ediyorsa bunu nasıl kontrol edeceksin? Nasıl kontrol edeceksin? Bu rant kimin cebine girecek? Bunu burada görmek gerekiyor.
Yani işçiler emek cephesi açısından durum ortada. Ne yapılmalı bu noktada? Bizim görüşümüz ve kanaatimiz şu arkadaşlar. Derhal AKP biliyorsunuz, AKP şu anda Türkiye'de her ne kadar bir demokrasi var gibi görünüyorsa da Türkiye'de bugün tek parti diktatörlüğünün olduğunu hepiniz açık ve net görebilirsiniz. Hani 12 Eylül faşizminden hesap soranlar, 28 Şubat'tan hesap soranlar bugün yaptıkları uygulamalarla 12 Eylül darbe anayasasının uygulamalarıyla Türkiye'de tek parti diktatörlüğü yaratma yolundalar. Değerli arkadaşlarım, Türkiye bugüne kadar bir Mussolini, bir Hitler yaratmadı. Ama yaratmayacağı anlamına da gelmez. Şu andaki uygulamalarla Avrupa ve demokrasi tarihinde ilk defa 8 milletvekili tutuklu yargılanıyor. Çelişkiye bakın. Biz geçen hafta bir yargı paketiyle 15 yıl mahkum olmuş ve cezasının bitmesine bir yıl kalmış insanları serbest bırakıyoruz. Ama şu anda hüküm giyip giymeyecekleri belli olmayan, şüpheli olan arkadaşlarımız 4 yıldır tutuklu yargılanıyor. Bu nasıl bir çelişkidir? Yani hala 12 Eylül darbe anayasasının bu kendilerine yarayan hükümlere dayanarak bir mücadele sürdürüyor AKP hükümeti. Ve en ağır saldırıyı da inanın emek cephesine yapıyor. Rakamlar ortada. Kaldı mı sendika şeyde? Şu anda soruyorum. Türkiye'de örgütlenme, işçilerin örgütlendiği kurumlar hangileridir? Hiçbir özel teşebbüste siz bir sendikal örgütlenme görüyor musunuz? Mümkün değil. Şu anda bir tek memur sendikacılığında bir artış söz konusu. O nedenle acil bir şekilde bor meselesinin siyaset üstü görülerek, AKP'deki vatansever, ülkesever, yurtsever insanlara seslenerek onları mutlaka bu Türkiye'nin bu önemli kaynağının bir imtiyazlı bir yabancı şirketin cebine gitmesine engel olmak zorundayız. İkincisi, Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir arkadaşlar. Demin size iki örnek verdim. Tek Gıda İş Sendikası'nın toplantısında aynı manzara vardı. Liman İş Sendikası'nın toplantısında aynı manzara vardı. Ve sizin sonunuz da bunlardan farklı olmaz. Dönüş mümkün müdür? Mümkündür. Eğer doğru ikna edilirse, eğer AKP'nin içerisinde hala bu ülkesini seven, halkını seven, borlardan çıkacak rantı, Şirin Çavuş'taki köylü çocuğunun da, Doğruca köyündeki köylü çocuğunun da, Çınarlı Mahallesi'ndeki evlatlarımızın da, çöp tenekesinden ekmek arayan yavrularımızın da rantı olduğunu, borların gerçekten halkın malı olduğunu kabullenen vatansever, yurtsever insanlar varsa AKP'nin içerisinde onları etkilemeliyiz.
O nedenle ve bize AKP'li yetkililer biliyorsunuz, işte bunun üzerinden siyaset yapıyorsunuz. Ya biz ne siyaset yapacağız? Biz halkın malını korumaya çalışıyoruz. İşte Petrol Sendikası siyaset mi yapıyor? Maden Mühendisleri Odası siyaset mi yapıyor? Onların sesini biz dinliyoruz. Bize onlar uyarıyor. Maden Mühendisleri Odası yarın iktidara mı gelecek? Petrol Sendikası iktidar mı hedefliyor? Biz bize anlatılanların haklı olduğunu, doğru olduğunu, gerçekten burada bir tarihi bir soygun olduğunu görüyoruz burada. Ve gelecekte de bize anlatılan borlar vasıtasıyla Türkiye'nin çok daha farklı bir noktada olacağını görüyoruz. O nedenle halkın bu varlığına sahip çıkmak için bir siyasal mücadele içerisinde oluyor. Ama bu parlamentodan emin olun ki bu yasa geçer. Biliyorsunuz 4+4'ü Türkiye tarihinde görülmedik bir şekilde komisyonlardaki arkadaşlarımız tekmeleyerek, Meclis Genel Kurulu'nda bize saldırarak geçirdiler. Yani AKP'nin demokrasi anlayışı bu maalesef. Ama biz istiyoruz ki ülkemizde gerçekten artık Türkiye hak ettiği demokrasiyi, emeğe saygıyı, insana saygıyı ve gerçek bir demokrasi ülkemizde yerleştirelim. Bu bir fırsat olarak görüyoruz. Ama karşımızda üzülerek söylüyorum, Türk her ne kadar 66 İslam ülkesi arasında tek demokratik laik devlet olarak var olsak da şu andaki uygulamalar kaygı verici. Çocuklarımızın geleceği açısından kaygı verici. Örneğin bu 4+4 yasasıyla Kur'an-ı Kerim'in seçme dili dersi olması okullarımızda büyük bir kaosa yol açacaktır. Bunu eski bir eğitimci olarak söylüyorum. Kur'an-ı Kerim dersini seçmeyen yavrularımız toplum tarafından dışlanacaktır. Yine borda da aynı mesele geliyor karşımıza. O nedenle sizler değerli arkadaşlarım, biz şu anda bu yasa tasarısı nerede? Henüz Bakanlar Kurulu'nda. Meclise gelmedi. Ama görüyorsunuz ki AKP'li sözcülerden ne yazık ki biz hala işte bu özelleştirme değil, zenginleştirme, efendim kullanılan tabir o. Ne diyor? Üretimi ve zenginleştirilmesi. Bunun nerede, devletin yetkisinin nerede, ne kadar kime imtiyaz verecek konusunda hiç önümüzü göremiyoruz. O nedenle bizim talebimiz şudur. Borlardan üretecek her türlü zenginlik mutlaka ve mutlaka bütün koşullarıyla devletin hüküm ve tasarrufu altında olmalı. Ve borların işletilmesinde devletin asli işçilerinin, kadrolu işçilerinin kendi kadrolarıyla, iş güvencesiyle ve oradan o stratejik madeni yarınlara taşıyacak ülkemizin ve yavrularımızın geleceği için, Türk insanının geleceği için çok önemli olan bu değerin halkta kalmasının kontrolünün mutlaka devlette olması gerektiğini düşünüyorum. Siyasetse bu, evet bunun siyasetini yapıyor.
Siyasetse biz siyasetimizde evet Amerikan şirketlerinin, Alman şirketlerinin, İngiltere şirketlerinin siyasetini değil, biz emekçi halkımızın siyasetini yapmaya devam edeceğiz. Çünkü Petrol İş haklıdır, kaygılarında yerden göğe kadar haklıdır. Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir. Bunu lütfen görmemiz gerekiyor. Eğer bu konuda gereken kamuoyu yaratılmazsa sizlerle beraber borlara da Türkiye veda edecek diyorum. Ben